Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Minecraft videosu çekiyoruz. Bu seferlik abimsiz. Abim çünkü ders çalışmaya gitti. Oyunumuza şuradan girelim. Ve hemen başlıyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ondan sonra evden falan filan çıkacağız. Evet, devam ediyoruz. Ve şu anda ooo, burası bir mi gelmiş acaba? Ne olmuş buraya? Böyle. Sandığımızın içine bakalım. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Ha doğru ya. Şundan bakalım. Bakayım ne yapabiliriz? Yok, demir kapı, demir yapabiliriz arkadaşlar. Demir var mı bizim? Bir bakayım, varmış. Bizim şu anda koyunları öldürmemiz lazım. Arkadaşlar madenden az azım alacağı için şöyle biraz yapalım. Şu anda kova yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Su olacağız için. Evet arkadaşlar, şu anda ne yapabilirim bilmiyorum. Lütfen yoruma yazın. Ha bu arada bir de like atıp abone olmayı unutmayın. Ne yapacağım ya ben. Neyse şu anda envanterimizde hiçbir şey yapamıyoruz. Dışarı çıkmamız gerekiyor. Evet bakıyorum. Şimdi de oo, çok akşam olmaz. Arkadaşlar şu an dışarı çıkamayız. Evet, şimdi böyle olabilir. Nerede zombi? Neyse zombi gelmeden hemen içeri girelim. Şimdi arkadaşlar etimiz varsa elma piş elma pişiremeyiz. Doğru. Bir saniye bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Bakalım. Doğru, bizim iki tane ipim var. İplerle ne yapabiliriz? İple ne yapabiliriz? Bakalım bir. Evet, siz bir bakalım bakalım bakalım. Bu ne? İşe yaramıyor bir şey bilmiyorum işte. Halı yapabiliriz. Gereksiz demir halı. İşte bilmiyorum bunun ne olduğunu, şunun ne olduğunu.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bakalım altın alınmış. Evet, bizim şu an altın bulmamız gerekiyor. Ama şu anda yapamam. Bakalım yatağımız var mı? Yok. Açız. Açız. Onlar elma yiyelim. Hapur hapur yiyoruz elmayı vallahi çok acıkmışız. Arkadaşlar üzgünüm, ben sabaha kadar bekleyemem. O kadar vaktim olmadığı için hile kullanmak zorundayım arkadaşlar. Üzgünüm. Şuradan sabah komutu yapalım. Üzgünüm arkadaşlar. Yani ben o kadar saat bekleyemem ve o kadar saatim olmadığı için yaptım. Yoksa hemen hızlıca bittiği için e, şu an bizim dışarı çıkmamız lazım. E, işte. Evet, zombi var. Arkadaşlar zombi bizim yanımıza geliyor. O yüzden hala dışarı çıkamayız. Yağmur sonsun öyle. Yağmur dolsun arkadaşlar. Video çekiyorum anne, bir saniye. Arkadaşlar şu anda yağmur yağdığı için hiçbir şey yapamıyoruz. Şurada. Meşale yapmamıza gerek yok. Bakalım bakalım şurada taraflara. Yani gayet iyi durumdayız ve güçlü durumdayız. Her şeyimiz var çünkü. Envanterime bakalım bakalım bakalım. Vallahi billahi bir sürü odunumuz var arkadaşlar. Bu odunlar bize lazım olacak. O yüzden biraz odun yapalım. Şu anda yapmak üzereyim. Yapıyorum şu anda. Arkadaşlar bence çok fazla oldu. O yüzden de ben biraz, biraz yapmayacağım. dört tane şey altmış dokuz tane bloğumuz oldu. Yok artık. Evet arkadaşlar yağmur, yağmur söndü, artık dışarı çıkıp biraz yani biraz bir demir falan filan bulabiliriz.
Aha da koyun. Bir. Koyun öldürmemiz arkadaşlar. Arkadaşlar koyun öldürmemiz lazım. Evimiz nerede bizim? Evimizi kaybettik arkadaşlar. Yok yok kaybetmemişiz galiba abi. Arkadaşlar evimizi kaybettik galiba. Bu büyük bir sıkıntısı. Yok buradan gidemem ben daha çünkü maden hazır değilim. Hey, tuşum takılı oldu. Arkadaşlar pardon çünkü benim telefon kasabiliyor. O yüzden de bizim ev nerede ya? Evi kaybettik. Ha bu neyse biraz koyun öldürelim. Evimizi kaybettik arkadaşlar. Evimiz nerede? Nerede evimiz? Arkadaşlar şu anda evimizi arıyorum. Bulamıyorum. Aga be arkadaşlar evimizi kaybettik. Oo, burada kocaman bir tane maden var. Işığımız da var ama ben gitmek istemiyorum. Korkuyorum çünkü. İnek biraz süt içelim. İnek yiyor doğurdum. İnek yiyorum orada. Neyse zaten evimizi kaybettik. Hadi. Tutalım şuradan ve içelim. Acıkmışız bayağı da. Of bu karın doyurmuyormuş. Arkadaşlar. Evimize mi geldik? Evet evimize gelmişiz. Yok gelmemişiz ya. Ben öyle sandım arkadaşlar. Pardon çok heyecanlandım. Ev, evimize geldiğimizi zannettim ama gelmemişiz. Aşağıdan lütfen like atın, abone olun. Çünkü daha YouTube'a yeni başladık yani gerçekten. Daha yeni videolar yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden de like atın ve abone olun. İsterseniz paylaşabilirsiniz de. O yüzden de biraz daha arıyorum. Durun arkadaşlar bir saniye. Durun arkadaşlar. Komut yapmak zorundayım çünkü ben zombilerle savaşamam. Onlar çok oluyor. Ondan sonra ölürüm işte. O yüzden sabah komut yaptım. Biraz yemeğe ihtiyacımız var. Çünkü yollar bir sürü yemeğe ihtiyacımız var. Yani sizin için arkadaşlar Ender Dragon'u öldürmeye çalışacağız. Başaramazsak da sizin için tekrar deneme yapacağız.
Abimle bir keresinde ilk defa oyunu bitirmiştik. Yani işte yani yine birlikte, birlikte bitireceğiz de sıra sıra oynayacağız. Bitireceğiz. Hiçbir şey yok, gelmemişiz. Arkadaşlar evimizi arıyoruz şu anda çünkü evimiz kayıp. Nerede? Dur dur dur. Acı, acıkmışım. <coughs> Bu arada arkadaşlar çok acıkırsanız çok yavaş yürürsünüz. O yüzden yemek yemeye ihtiyaç duyuyorum. Çünkü önemli. Yani bence acıktığınızda yemek yiyiniz. Yani çok acıktığınızda böyle yürürsünüz. E işte. Bu yüzden de ben her gün yemek yiyorum. Minecraft'ta tabii ki de. Allah az kalsın düşüyorduk. Evet şu anda bizim tek ihtiyacımız şey bir tane koyun. Çünkü yatak yapabiliriz. Evet şu anda koyunu bulmaya çalışıyorum ama otuz saattir koyun arıyorum yok ya. Yani evimizi arayalım ilk önce, yok kaybettik zaten. Onu arayamayız artık çünkü gitti o. Koyun mu? Koyun! Koyun arkadaşlar çok şanslıyız çünkü bir tane koyun bulduk. Ve bir tane yatak yapabiliriz. Yapalım şuradan arkadaşlar. Dur ilk önce şey yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Önemli çünkü. Şuradan bir yapalım. Hemen yatağımızı yapalım arkadaşlar. Hem yatak. Arkadaşlar pardon yatak yapmamışım da. Ben ne kullandım ya? Ben ne yaptım? Bir şey tıkladım yanlışlıkla da. Ben hiçbir şey tıklamadım. Ben hiçbir şey tıklamadım ya. Arkadaşlar bir saniye bir saniye. Şeye bir girelim. E yatak. Niye yapamıyorum? He, doğru yapmışız. Görmedim. Pardon arkadaşlar görmedim. Şunu kazıyalım. Evet, artık akşamları uyuyacağız. Saman kopucu yapmamız gerek kalmıyor artık arkadaşlar. Evet şu anda bizim maden bulmamız lazım şimdi. Kaç tane yemeğimiz olsun? Bayağı iyi ama yemeğimiz var arkadaşlar. Şanslı değil, biraz yemeğimiz var. Çok yemeğimiz var hatta. Her bulduğum madene gideceğim. Bu ne? Yine bu. Bilmiyorum işte. Ay pardon atma. Eskiden creeper'lara domuz diyeceğim çünkü onlar eskiden domuz hakikaten. Bunu YouTuber'lardan öğrendim vallahi bilmiyorum, yoksa bilmiyordum arkadaşlar. Evet hala bir tane maden arıyoruz.
Ha, tavuk çıktı. Gel tavuk. Evet, öldürdük. Başka çaremiz yok çünkü. Şöyle ben hızlıca gittim. Ama bu akşam oluyor. Bilmiyorum işte, akşam oluyor ne oluyor bilmiyorum işte. Akşam olunca zaten yatağımız var. Uyuyabiliriz arkadaşlar. O yüzden de arkadaşlar şimdi hala maden arıyorum. Hala bulamadım. Arkadaşlar şu anda hala arıyorum ama hiçbir şey çıkmıyor. O yüzden birazdan video kapatacağım. Arkadaşlar şu anda gidiyorum ve bir tane inek buldum. O yüzden de evet arkadaşlar, videomuz bu kadar bitti. Evet, hadi videoyu kapat.